Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk göğsünden içi dolgulu sarma, tavuk sarma yapıyoruz. Tavuğumu doğrama tahtasına aldım ve iki parmak kalınlığında kesiyorum. Şöyle göstereyim. İki parmak kalınlığında tavuklarımın tamamını kesiyorum. Ben yaklaşık dokuz yüz gram tavuk kullandım. Daha sonra tavuklarımı tahtamın üzerine alıp üzerine de bir poşeti kapatıp yavaşça çekicimle yavaş yavaş eziyorum et döveceğimle. Parçalamadan tamamen her tarafı eşit olacak şekilde. Tüm hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın parçalamadan güzelce açtım tavuklarımı. Üzerlerine tuz ve karabiber ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber. Hepsini güzelce marine ettikten sonra üst üste kapatıyorum. Baharat almayan yerlerini üst üste getirdiğimde her yeri aynı şekilde baharatlanacak. Bu şekilde buzdolabına kaldırıyoruz. İç harcımızı hazırlıyoruz. yüz elli gram kaşarı güzelce rendeliyorum. Rendenin iri tarafıyla. Bir adet orta boy havucumu güzelce soydum. Onu da rendeliyorum. Bir tutam maydanoz en ince şekilde doğruyorum. Bir yemek kaşığı yoğurdumu da ekliyorum. Tüm hepsini güzelce karıştırıyorum. Böylece iç harcımız hazır oluyor. Tavukların üzerlerine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar, ben elimle aldım koydum. Siz kaşıkla koyabilirsiniz. Sarıyorum, rulolar yapıyorum. Göstereyim yine aynı şekilde. İç harcımdan aldım. Tavuğuma güzelce yaydım. Ve rulolarımı yapıyorum. Ve fırınımı da iki yüz derecede ısıtıyorum bu arada. Tüm hepsine aynı işlemi uyguluyorum.
O kadar lezzetli ve sulu sulu bir yemek oldu ki. Yani tavuk göğsü diye kupkuru olacak zannetmeyin. Pişirme kabıma güzelce yerleştiriyorum. Ben üzerine yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdireceğim. Önceden ısıtmış olduğum fırınımda yaklaşık yarım saat boyunca pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tavuklarım pişti. Üzerlerine rendelemiş olduğum kaşarımı ekliyorum. yüz gram kaşar rendeledim üzerine. Tekrar fırına sürüyorum. Üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, tavuklarım pişti. Kaşarım kızardı. Yemeğim servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.